Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, gerçi bugün değil, bu benim ilk videom ama size eventimizi göstereceğim. Evet. Hangi oyundayız? Robloxian High School aratıp bulabilirsiniz. Karakterimi <laughs> böyle yapmışım. <laughs> Tipe bak ya.
Ben de senin yanıma.
Neyse arkadaşlar. Aliş'le beraber bu parkurları yapıyoruz. Yanında Ali var kardeşim.
Ben çok mutsuzum.
Arkadaşlar Aliş de benim yanıma gelecekti ama telefonum şarjı bitti maalesef.
Siz benim yüzünüzden arkadaşlar.
Evet, hiç video çekmiyoruz o yüzden. Değil mi?
Hiç yanımıza gelmediniz.
Arkadaşlar şimdi bunlardan geç. Allah Allah. Düştüm. Ha. Bunlara basınca gidiyormuş. Öldüm. Arkadaşlar demek ki oralara basmayacağız.
O zaman nasıl gideceğim?
Hayır, oralara basacağız da hızlı basmamız lazım. Hıp hızlı gitmemiz gerekiyormuş. Ali kolumun içinden geçtin. Neyse. Evet arkadaşlar.
Kolumun içinden gitmedi.
Ha, ha, evet. Ali birinci yaptı. Yapabilir miyiz? Bana güveniyor musun? Abine güveniyor mu? Ama güvenmezsen oraya atlayamam. Güveniyor musun bak? Buraya atlayacağım.
Ne? Sen benim yanıma gelmedin.
Bir dahakine geleceğim, tamam mı?
Ama şimdi neden gelmiyor?
Seninle beraber de yaparız bu parkurları, tamam. Arkadaşlar Ali'ye de yapacağız bu parkurları. Adam şu anda benim ne olduğumu anlamaya çalışıyor. Neyse. Ana öldü. Parkurlarda mükemmelim var ya. <laughs> İkide bir ölüyorum değil mi Ali? Ben çok iyi parkur yapıyorum.
Ama <laughs> ölüyorsun.
<laughs> Ay çok güzel ölüyorum değil mi ben? Evet arkadaşlar geçiyoruz bakın buraları. Ama kameraya da Buraya, buraya, şuraya, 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 buraya. Yaptık. Ali ölürsen baştan başlıyoruz değil mi? Niye önceden söylemedin?
Demek isterdim ki.
Yani senin yüzünden baştan başladım.
<laughs>
<laughs> Lan ben baştan başlıyorum ki de ben. Arkadaşlar ben burayı yapmayacağım. <laughs> Parkurlar size de zor gelebilir. Çünkü bayağı zor parkurlar yapmışlar. De önce baştan başlıyorsunuz. Benim karakterimin ayakları ince, şuralara değince bazen sayılmıyor. O yüzden <laughs> siz de benim karakterim gibi yapabilirsiniz. Nasıl yaptığımı bilmiyorum ama.
Evet.
Bakalım nasıl yapmışım. İlk önce bakın şu torsoyu takmışız. Ayağa ne takmışız? Ayağımız normalmiş. Elimize ne takmışız? Elimize de onun elini takmışız. Aa. Aa. Aa durun. Bunu daha da komik yapabilirim ben. Headless head bulursam. Galiba headless head. Evet. <laughs> Komikleştireceğim. Şöyle yazalım, çıkar. Aldım. Gördüğünüz gibi ayağım ipince lan. Görünmesi imkansız gibi. Neyse, evet. Hemen kafamızı da değiştirelim o zaman. Crossfighting'den. Çıkart. Çıkart. Bu arada arkadaşlar yakında Robux alabilirim. Neyse. Oyunumuza devam edelim. Baştan başlatmayacağım. Ha yok. Okey ya tamam. Ama ben bu parkurun neyse. Ayaks <laughs> böyle karakter yapmamı çok seviyorum. Ben çok sevdim karakterimi. Ben kendi karakterime şu anda diyorum ki mükemmel. Ama siz de sevdiniz ya, kabul edin. <laughs> Baksana şöyle bir. Ana lan üstünden yürüdüm, ölmedim sandım ha. Orada ölmeseydim orada çok iyiydi ama. Öldüm. Maalesef ki öldük.
Hop atladık. Yani burası bana zorluyor beni. Böyle zorluyor. Zorlama. Evet, checkpoint. Bu şerefsiz de benim sayemde buraya ışınlandı. Hay ben atlayamıyorum. Aha. Nereye atlayacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ay, çok güzel atladım. Mükemmel atladım. Baya. Tavanın üstüne atlasam ölecek mi diye merak ettim ama. Buraya. Buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan oraya. Ölüyorum. Öleceğim. Ölme. Ölmeye baştan başlarsın. Ölürsem ama çok uzağa gitmiştim ya. <sighs> Oraları geçmek ayrı bir zorluk. Ne diyor? No. Ama ben baştan başlama. <laughs> Sinir oldum şu baştan başlatmaya. Arkadaşlar videoyu durdurmayı da bilmiyorum ki. Neyse. Haydi bakalım. Atladık. <laughs> Karakterim de ayrı bir değişik. Ana. Biliyorum ölmemem lazım ama ölmeden de duramıyorum ki. Oha. Okey. Aha. Orada ölseydim ağlardım. Anam. Ya. Kafama niye atlıyorsun arkadaş? Heh. Öyle yapışırsın.
Oyuna Kürşat diye birisi girmiş. Neyse chat'i kapatalım. Lan ben keşke özel server açsaydım ama özel server açmak aklıma bile gelmedi la. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah, Allah Allah Allah. Ya. En baştan başlatmak ne alaka ya? Lan. <laughs> Yok ya, ben bunu yapmayacağım. Böyle obi olmaz olsun. Aynen obiyi kapatırım. Neyse. Buraları böyle geçersem. Oha. Yok abicim ya, bu ne? Ne? Öl. Acil öl. Ne oldu lan? Öl. Ya ölsene. Var ya, her şeyi ben yapıyorum ha. Bunların yaptığı hiçbir şey yok. Neyse yaparız. Ama gittikçe küçülüyor ya. Ona sinir oldum. Bakın. Orada ikide benim sayemde checkpoint oluyorlar.
Lan. Uzun ayaklıyım ya, o yüzden. Hayır, çok kısa oldu. Heh. Aynen. Ayağınız çok uzun olursa böyle az önce benimkisi gibi. Ama böyle mini minnak olursa. Evet. Evet, buraya atladık ve bunu da alıyoruz ve boom. Evet. Evet. Yaptık. Durun. Oyundan çıkacağım. Evet arkadaşlar.